Hanımlar, beyler, günün dördüncü yarışmacısıyla beraberiz. Tekrar hoş geldiniz Arzu Hanım.
Hoş bulduk.
Neler yapıyorsunuz?
Ben ilkokul öğretmeniyim.
Ah ne güzel.
Evet.
Nerede?
Başakşehir'de bir devlet okulunda ilkokul öğretmeniyim.
Aa.
İkinci sınıf okutuyorum. Buradan öğrencilerime sevgiler.
Ay ben de selam söylüyorum bütün ikinci sınıflarına Arzu Hanım'ın. Peki kaç senedir?
Ee, yirmi bir yılın içindeyim şu anda.
Ay maşallah, hiç göstermiyorsunuz da o kadardır çalışıyormuş gibi.
Teşekkür ederim. Eksik olmayın.
E nasıl nasıl geçiyor günleriniz?
Ee, günlerim şöyle, üç kızım var. Ee, teşekkür ederim.
Aa, Allah bağışlasın.
İkisi liseye gidiyor. Biri daha küçük e, anaokulunda.
Maşallah.
Ee, iş yaşantısı dışında e, kendime zaman ayırmak adına yani mutlaka kitap okurum.
Hı hı.
Ee, şey böyle işte uygun şartlar, hani hava koşulları şey olduğu zaman mutlaka yürüyüş yaparım.
Hı hı.
Ee, radyo tiyatrosu dinlemeyi çok severim.
Ya bu eski arşivler falan var artık.
Evet. E, kesinlikle, evet, evet. T R T sanatçılarının e, seslendirdikleri tiyatro, e, radyo tiyatrolarını takip ederim.
Onları da dinliyor musunuz? Evet, ne kadar güzel değil mi?
Çok severim.
Evet.
E, şimdi küçük kızım da piyano eğitimi alıyor. Şimdi onunla birlikte ben de biraz e, keşfetmeye, ucundan böyle yakalamaya çalışıyorum.
Piyanoyu.
Evet, ya bunu çok istiyorum.
Ay ne kadar güzel bir şey yapıyorsunuz.
Evet.
Evet.
E, böyle kendime ait bir dünyam var orada böyle.
Ne kadar güzelmiş dünyanız Arzu Hanım.
E, güzelleştirmek için elimizden geleni yapıyoruz.
Peki kelimelerle aranız nasıl?
Kelimelerle aram iyidir.
İyidir.
Yani evet, fena değildir.
Arkada seyrederken evet.
Rahattım, yani şey yaptık hani bildik ama tabii ki yani evet, o yüzden belli olmaz, göreceğiz.
Ama insanların başına gelenleri de gördünüz. Göreceğiz.
Çok iddialı değilim ama iyi bir, yani evet, iyi bir yarışma çıkarırsam mutlu ayrılırım buradan.
Hayırlısı. Evet, siz yedi binlere okeydiniz zaten. İnşallah öyle olur.
İnşallah.
Başlayalım mı?
Lütfen.
Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Görünmez alem.
Harf alayım.
Aldık bir tane harf. G. Ses gelir. Burada.
Gayip.
Gayip doğru cevap. Dört harflerdeyiz. Latince kökenli gök bilimden geliyor. Gelsin bakalım. Parlaklığı birdenbire artan, patlamalı değişen yıldız.
Harf alayım.
Aldık. V. Bunun süperi var.
Bir harf daha alayım.
Aldık bir tane daha. O.
Nova.
Evet, Nova doğru cevap. Beş harflilerdeyiz. Arapça kökenli tek kelime. Bakalım. Namaz kılarken alnı, el ayalarını, dizleri ve ayak parmaklarını yere değdirerek alınan durum.
Secde.
Secde doğru cevap. Beş harflilerdeyiz. Arapça kökenli tek kelime bakalım. Aç gözlü sözcüğünün Arapça kökenli eş anlamlısı.
Aç gözlü.
Bir harf lütfen.
Aldık efendim bir tane harf. H.
Hmm. Bunu biliyorum aslında. Bir harf daha alayım.
Elbette biliyorsunuz. Aldık bir tane daha. S.
Haris.
Evet.
Haris.
Haris doğru cevap.
Haris.
Altı harflilerdeyiz. Arapça kökenli tek kelime yine. Gelsin bakalım. Çeşitli sebeplerle kendi ülkesinden kaçıp başka ülkeye sığınmak.
İltica.
İltica doğru cevap. Yine altı harfli Fransızca kökenli bir sözcük. Tek kelime bakalım. Bir sporcunun resmi yarışmalara katılabilmesini sağlayan kimlik kartı.
Lisans.
Lisans doğru cevap. Yedi harflilerdeyiz. İki kelimeden oluşuyormuş gibi ve mastarla bitiyormuş gibi. Enteresan. Altı harfe nasıl sığdı ya bunlar? Gelsin bakayım soru. Utanmak, mahcup olmak.
Ar etmek. Ar etmek.
Ar etmek doğru cevap. Arzu Hanım, yarışmanın tam ortasındayız.
Hı hı.
üç bin iki yüz puanınız var. Ee, çok iyi bir puan. iki dakika kırk yedi saniyede süreniz var. Ee, o da çok iyi bir süre. Alabileceğiniz on dört harf var hala. Yusuf Bey'i geçmek için. Umarım ihtiyacınız olmaz.
İnşallah.
Sizden sonra bir yarışmacımız daha var çünkü.
Hı hı.
Ama fena gitmiyoruz. Ki inşallah yine nazar değmez sevgili izleyenler. Yedi harflerle devam ediyoruz. Efendim İtalyanca ve Türkçe kökenli birleşik bir kelime geliyor. Gelsin bakalım. Kişiye özel tasarlanan giysilerin dikilip satıldığı yer.
Ee, yani butik değil.
Değil. Çok basit düşünün.
Şey, dükkan, mağaza, e, terzi değil, yok.
Değil. Değil.
Bir harf alabilir miyim?
Aldık efendim. Birleşik bir kelime ya. İki kelime birleşmiş. Dümdüz birleşmişler bu arada yani. Ee,
Mağaza değildi.
değil.
Bir harf daha alabilir miyim?
Tabii ki. Ve
M- Moda evi.
moda evi doğru cevap. Sekiz harflilerdeyiz efendim. İki kelimeden oluşuyor istediğimiz cevap. Gelsin bakalım. Duyduklarından ötürü hayrete düşmüş olan birinin şaşkınlığını ifade etmek için kullandığı bir tabir.
İnanmıyorum.
Gibi bir şey iki kelime ama.
İn, ha. Şok oldum gibi.
Yani ne?
Yok. Şok oldum.
Hayır, ondan sonra bir şey dediniz.
Yok.
Evet.
Yok artık.
Yok artık doğru cevap. Arzu Hanım.
Hmm, güzel oldu.
<laughs> Sekiz harflerle devam ediyoruz. Arapça ve Farsça kökenli bir sözcük. Bakalım nasıl sorulmuş. Eski dilde bağımlı olmayan, egemen anlamına gelen sözcük.
<clears throat> Özerk değil.
Değil.
Eski dilde bağımlı olmayan, hmm, bağımsız değil.
Egemen. Değil. Eski dilde ama. Harf alın bence Arzu Hanım.
Bir harf alayım, evet.
Aldık efendim. Ü.
Bir harf daha alayım.
Aldık.
Hmm.
Bir harf daha alayım.
Evet, alalım.
Hür.
Değil. Ee, nokta noktalığı sürüyor denir.
Bir harf daha alayım ben.
Aldık. M. Rahatız harf konusunda.
Hı hı.
Alabilirsiniz bir tane daha.
Hüküm.
Evet. E, hayır.
Hükümdan, hükümran, hükümran.
Hükümran doğru cevap. Dokuz harflere geçtik. Türkçe kökenli bir kelime isteyeceğiz. Gelsin bakalım sorusu. Halk arasında sendromlu olarak bilinen gün.
Pazartesi.
Pazartesi. Bu pazartesi size ne etti sevgili sendromlu insanlar? Dokuz harflerle devam ediyoruz. İki kelime efendim, iki harfli mastarla bitiyor. Bakalım.
İki harfli mastar.
Umut ve düşüncenin sonuç vermemesi, gerçekleşmemesi.
İki kelime mi?
Evet.
Suya düşme.
Değil. Harf alın.
Harf alayım.
Aldık efendim bir tane harf. Ş.
Boşa gitme. Boşa düşme.
Gibi bir şey. Değil.
Ee, bir boşa düşme. Boş doğru mu?
Evet.
Boşu boşuna.
Hayır.
Yok.
Harf alın.
Harf alayım.
Aldık.
Boşa. Bir harf daha alayım.
Tamam.
Boşa çaba.
Değil.
Boşa.
İki harfli mastar.
Ben bir durdurayım.
Siz bir durdurun.
Ma. Boşa çıkma.
Boşa çıkma doğru cevap.
Ha. Sanki onu söyledim gibi düşündüm. Ma.
Yok, söylemediniz.
Tamam.
<laughs> Söylemediniz Arzu Hanım.
Yok. O bir aklıma geldi de sanki söyledim diye erteledim bir an.
İyi, iyi.
Tamam, sorun yok.
Neyse Allah'tan söyledik.
Sorun yok. Evet.
Evet. Ee, diyor, dokuz harfler de bitti. İki tane on harfli cevaba ihtiyacımız var.
Hı hı. Tamam.
Efendim ilk istediğimiz cevap iki kelime. Gelsin bakalım soru. Aynı kadın tarafından emzirilen ancak kan bağı olmayan kişiler.
Süt kardeş.
Ne?
Süt kardeş. Süt kardeşi.
Bir süt kardeşi doğru cevap. Son sorumuz geliyor. İstediğimiz cevap yine iki kelime ve iki harfli mastarla bitiyor. Beş harf alabilirsiniz. on yedi saniye süreniz var.
Beş harf, tamam.
Evet, gelsin bakalım soru. Büyük bir beğeni ve takdirle bakma, etkilenme değil.
İmrenme, özenme, he.
İki kelime.
Büyük. Bir harf alayım.
Aldık bir tane harf.
Bir harf daha alayım.
Y. Bir tane daha aldık. L.
Hayranlık, hayranlık, ay, hayran kalma, hayran olma.
Efendim? İki kelime. Değil. Hayran olma doğru cevap.
Arzu Hanım sekiz bin iki yüz puan topladınız ve Yusuf Bey'i geçmiş bulunuyorsunuz.
Evet.
Çok tebrik ederim. Çok da iyi yarıştınız siz de gerçekten.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Eksik olmayın.
Ee, sizden sonra bir yarışmacımız daha var.
Hı hı.
Bakalım hafta finaline sizle mi gideceğiz yoksa son yarışmacımızla mı?
Kısmet.
Hayırlısı.
İnşallah.
Hanımlar beyler, Arzu Hanım'ı alkışlarla yerine uğurluyoruz. Ve son yarışmacımız geliyor.